Arkadaşlar dün soru sormuştuk. Buradaki kanal devamı olan uzantının üzerine implant yerleştirirsek ne olur diye. Bakın buradaki uzantı foramen mentale'den geliyor. Foramen mentale'den çıktıktan sonra laterale doğru, öne doğru kanal ilerliyor ve daha sonradan da hemen kaninin mezyalinden dışarı çıkıyor. Bu ortada olabilirdi. Bunun üzerine eğer biz implant yerleştirirsek ne olurdu sorumuz. Mandibüler sinir ramustan geldikten sonra aşağıdan mandibuladan devam edip buradan dışarıya açılır ve daha sonra dudağı innerve eder. Yani dudaktaki hissizliği sağlayan sinirler aslında buradan çıkarlar. Ama bizim aksesuar kanalımız aşağıdan devam ediyor ve buradan lateralden yukarıya yöneliyor. Bu bizim için engel midir implant yapmamıza? Buradaki kanalın bizim için kalınlığı çok önemli arkadaşlar. Kalınlığını ölçmek için tomografiden hemen dip kısmından başlayarak yana doğru çekebilirsiniz. Şu anda 0.9 mm şeklinde gözüküyor. Eğer ki bu kalınlık 1.5 mm civarındaysa, yani yaklaşık buradaki kanalın, aksesuar kanalın aşağıdan mentalden çıktıktan sonra gelen, kemik içinden gelen kanal 1.5 ve üzerindeyse o zaman üstüne implant yerleştirdikten sonra içeride kalan sinir uçları sürekli bir ağrıya sebebiyet verebilir. Fakat 1.5 milimetrenin altındaysa buraya implant yerleştirdiğimiz zaman sorun yaşama ihtimalimiz çok düşük arkadaşlar. Böyle bir durumda eğer mümkünse 1.5 milimetre ve daha yüksekse, yani buradaki kalınlık ne kadar artıyorsa yan taraflarına kaçmaya çalışacağız. Ama 1.5 milimetreden kısaysa implantı yerleştirirken çok da endişelenmenize gereken bir durum yok.